İnşallah sizlere açıklamaya çalışacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gaflet, gerçekleri görmemek, onları umursamamak veya göz ardı edip unutmaktır. En büyük gerçeklerden birisi de insanın imtihan için kısa bir süreyle bu dünyaya getirilmiş olması. Bu süre içinde yaptığı bütün iş ve amellerinden ve bütün inanç, fikir ve tasavvurlarından sorumlu olması, bunlardan dolayı ve mükafatı hak edip cennete veya cezaya müstahak olup cehenneme gidecek olması. Bu sebeple çok ciddi ve dikkatli davranmasının gerekli ve zorunlu olmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de gafiller hakkında şöyle buyurulmuştur. Biz cin ve insanların birçoğunu cehennem için yarattık. Bunların akılları var. Bunların akılları var fakat akıllarıyla gerçeği düşünemezler. Gözleri var fakat gözleriyle gerçeği görmezler. Kulakları var fakat kulaklarıyla gerçeği duymazlar. Onlar hayvanlar gibidirler.